Değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz askeri öğretmen nedir? Bu Milli Eğitim Bakanlığı'nda sözleşmeli ve kadrolu öğretmen olarak görev yapan öğretmenlerimiz asker öğretmenliği sormuşlardı bizlere. Bizler de bununla ilgili bir video çekmek istedik. Hem bununla ilgili hakları nelerdir, asker öğretmen nedir, maaşı nedir? Bununla ilgili kısa bir video çekelim istedik açıkçası. Bilgileri de hazırladık. Yine eksik kaldığımız kısımlar varsa siz videonun altına yorum olarak yazarsanız biz de sizlere elimizden geldiği kadar bildiklerimiz kadar yorum kısmına yazarız. O şekilde birbirimize yardımcı oluruz inşallah. Umarım faydalı olur. Kısaca başlayalım arkadaşlar. Asker öğretmen nedir? Başvurusunu nasıl yapılır? Şimdi değerli arkadaşlar, MEB'den bakanlığımız kadrolarında fiilen öğretmenlik mesleğini icra edenler arasından yedek subay aday adayı olarak silah altına alınacaklardan askerliğini öğretmen olarak yapmak isteyenler kurumlarından öğretmen olduklarına dair EK belgesini alarak askerlik şubesine verilebilir diye bir haber çıkmıştı. Şimdi bu EK belgesini de göstereceğiz arkadaşlar. EK belgesini alıyoruz. Askerlik şubesine gideceğiz. Şimdi asker öğretmen nedir? Asker öğretmenlik arkadaşlar, askerlik hizmetini öğretmen olarak yapmak demektir. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nde ilgili asker öğretmeni Milli Eğitim Bakanlığı emrine verir ve MEB boş olan okullarda ilgili askeri öğretmen olarak değerlendirir. Bu durumda kişi hem askerlik hizmetini yapmış sayılır hem de Milli Eğitim Bakanlığı öğretmen açığı kısa vadede kapanmış olur. Yani biz hem öğretmeniz, asker öğretmenlik bize çıktığı zaman biz ya kadromuzun bulunduğu okulda veya başka bir okulda, ihtiyacı olan bir okulda öğretmen olarak devam ediyoruz. Tabii arkadaşlar asker öğretmenliğine başvurusu nasıl yapılır? Bunu da söyleyelim. Asker öğretmenlik başvurabilmek için sözleşmeli ya da kadro olmaz fark etmez. Evet, resmi anlamda fiilen görev yapıyor olmak yeterlidir. Asker öğretmenlik başvurusunu E-Devlet'ten de yapabiliyoruz. Fakat bazı yerlerde de EK belgesiyle askerlik şubesine bizzat başvurularak yapılabiliyor. Halen bu şekilde işlem yapan bazı askerlik şubeleri var. Ben EK belgesini göstermek istiyorum sizlere değerli arkadaşlar. Bakın bu EK belgesi öğretmen bildirim çizelgesi. Bizim örnek atanmış sözleşme öğretmeni göreve başlamışız.
2 yıllık bir tecil dönemimiz var diyelim. Adaylık kalktı ve biz askere gitmek istedik. Zaten gitmeden bir ay öncesinde siz bağlı bulunduğunuz yerdeki askeri şubesine giderseniz hem burada gerekli iş ve işlemleri halledersiniz, hem hangi celp döneminde gideceğinizi öğrenmiş olursunuz, hem de sorgulamış olursunuz. Burada arkadaşlar bunu Milli Eğitim Bakanlığı kadrolarında öğretmen olarak görev yapan 1076 ve 1111 sayılı kanunlara tabi hükümlere ilgili bildirim çizelgesi. Adı, soyadı, TC'si, baba adı, doğum yeri, nüfusa kayıtlı olduğu il, ilçe, köy, mahalle, öğretmenliğe atanmasına kaynak olan mezun olduğu okul, üniversite fakültesi, mesleği arkadaşlar, branşı, bu kararnamede ne yazıyorsa arkadaşlar, öğretmenin ilk başlama tarihi, bunları yazıyorsunuz. Sonrasında da bakın burada bu belgeler doldurulup İl İlçe Milli Eğitim Müdürü mühürletiyoruz ve değerli arkadaşlar bunu EK belgesini alarak askerlik şubesine başvurabiliyoruz. Dediğim gibi E-Devlet'ten de yapabiliyor, şeyden de yapılabiliyor. Normal EK belgesini çıkarıp imzalatıyoruz ve bunu askerlik şubesine de götürebiliyorsunuz. Tabi bunun haricinde arkadaşlar bazı işte sözleşmeli öğretmenler asker öğretmen görev yapabiliyor mu? Görev yaptıkları süre asker eğitim süresinden sayılabiliyor mu gibi sorular da geliyordu. Buna ilgili şunu söyleyelim. Sözleşmeli öğretmenler asker öğretmen olarak görev yapmak üzere görevden ayrıldıklarında sözleşmeleri feshedilir. Bu çerçevede 6500 sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek 4. Maddesinin 3. fıkrası gereğince sözleşmeli öğretmenlerin asker öğretmen olarak görev yaptıkları süreler sözleşme süresinden sayılamamaktadır. Yani sözleşmeli öğretmenler sözleşmeli öğretmen asker öğretmen olarak görev yapabilir mi? Evet. Sözleşmeli öğretmenler asker olarak görev yapabilmektedir. Askerin asker öğretmen olarak yapmak isteyenler kurumlarından öğretmen olduklarına dair EK belgesi alarak askerlik şubelerine vermeleri gerekmekte. Asker öğretmen olarak Milli Eğitim Bakanı'nın emrine verilmesi uygun görülenler seçimleri Milli Savunma Bakanlığı'nca yapılmaktadır. Asker öğretmen arkadaşlar ek ders alır mı? Asker öğretmen sadece asteğmenler için tespit edilen aylık, ödenek, yardım ve tazminattan yararlanabilir. Bunun dışında diğer öğretmenler için verilen ek ders gibi kazanımlardan yararlanamaz. Asker öğretmen eğitim, öğretim hazırlık ödeneği alır mı? Asker öğretmen kamu nezdinde eğitim öğretim hizmetleri sınıfına dahil olmadan eğitim öğretim ile hazırlık ödeneği alamaz. Eğitime ve öğretime hazırlık ödeneği eğitim ve öğretim hizmetleri sınıfına dahil olan öğretmen unvanlı kadrolarda görev yapanlara ödenir. Yani buradan alamadığını söyleyelim. Asker öğretmen destekleme ve yetiştirme kursu açabilir mi? Asker öğretmen DYK'da ek ders ücreti alabilir mi?
Arkadaşlar asker öğretmen yukarıda bahsedilen 14. maddenin A fıkrasına göre askerler için tespit edilen aylık ödenek, yardım ve tazminatları alır. Bunun dışında öğretmenlikten dolayı ayrıca bir ücret ödenmez. Arkadaşlar burada haftalık maaş karşılığı görevi, zorunlu ek ders, isteğe bağlı ek ders gibi görevlendirme söz konusu değildir. Bu görevlendirme yapılsa bir ücretini alamaz. Yani siz 30 saat derse girersiniz ama ek dersinizi alamazsınız. Sadece maaş alırsınız. Bunun dışında yine öğrenci kişilik hizmetleri, nöbet görevi ücreti, hazırlık planlama gibi ek ders ödemelerini alamaz. Bu görevler verilebilir fakat karşılığında bir ek ders ücreti alamaz. Asker öğretmenlik zorunlu hizmetten sayılır mı arkadaşlar? Evet, askeri hizmet. Yedek, şöyle kısaca maddenin yorumunu söyleyeyim. Yedek subay asker öğretmenlerin acemi birliği ve izinleri hariç zorunlu çalışma yükümlülüğünün öngörülen hizmet alanları 4, 5, 6 hizmet alanları görev süren tamamı zorunlu çalışma süresinden sayılır. Arkadaşlar asker öğretmenlik kaç aydır ve asker öğretmenlik süresi ne kadardır derse temel askerlik ve yedek subay askerlik süresi arkadaşlar bir ay acemiliktir. Acemilikten sonra kalan 11 ayda 11 ay askerlik yani asteğmen olarak görev yaparsınız. Asker öğretmene hizmet puanı verilir mi? Evet arkadaşlar, veriliyor. Bununla ilgili biz almıştık. Bunun haricinde asker öğretmenin maaşı tam yani 3 aşağı 5 yukarı 6.000 ile 7.000 arasında arkadaşlar. Kısaca asker öğretmenlik bu. Burada tabi bazı branşlar öne çıkıyor. Onu da söylememiz gerekir. Bazı branşlarda öğretmen yani Milli Savunma Bakanlığı o öğretmenlere ayrıcalık veriyor. O branşlara ayrıcalık veriyordu. Biz asker öğretmenliği anlatmaya çalıştık. Elimize, dilimiz döndüğü kadar. Sizin sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorum kısmına yazarsınız. Biz bir sonraki videomuzda görüşürüz. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi günler arkadaşlar.